Kolektif için zamansız zamana niyet aldım ve aklındaki kişinin sana karşı en gerçek hisleri nedir? Bu sorunun cevabına baktım. Yoruma aldım kabul ettim yazabilir, güzel pozitif olumlamalarınızla şifalanabilirsiniz. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin size karşı en derin hisleri nedir dediğimizde bu kişi size ulaşması gereken bir hedef, bir yıldız, bir e, gelecek e, vaat eden bir ilişki olarak görüyor. Yani size karşı güzel e, hayalleri var. Gelecekte gerçekleştirmeyi düşündüğü, bir şeyler yapmak istediği insan olarak görüyor size. Evet, aranızdaki eski durumları bir kenara bırakıp kırgınlıkları, dargınlıkları veya olumsuz yaşanmış durumları, her neyse bunlar, bunları geride bırakıp sizinle somutta güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Bu ilişkiye hem somut bir şeyler sunmak hem de size karşı adil ve cömert olmak, size hak ettiklerinizi hak ettiğiniz şekilde verme e, isteği var bu kişide. Yani size karşı en derin hisleri ne dediğimizde sizinle bir gelecek planlıyor bu kişi. Sizinle bir gelecek kurma hayali var. Yeni bir sayfa, yeni bir hayata başlama hayalleri kuruyor.